Evet arkadaşlar, bugün sizinle nasıl uçak yapıldığını size göstereceğim. Uçağımızı bakın yaptım. Şimdi test edelim. Bakın ne güzel gidiyor değil mi uçağımız? Baba baba baba, şunun güzelliğine bak. Üstüne çıkalım mı? Çıkacağım. Hadi gel bakalım. Nana. Dın dın na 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 na. Pat. Evet, uçağımız essela. Onun yanına bir uçak daha yapalım mı? Evet. Şimdi tam buradan bir tane uçak yapacağım. Arkadaşlar şimdi uçak yapmak için ilk elinize kömürü alacaksınız. Kömür bloğu. Şuraya, buraya, buraya ve şuraya yerleştirdikten sonra kömür bloklarını. Arkadaşlar bazenleri bir türlü şey olmuyor. Koyamıyorum. Koyduktan sonra yanlış yapıyorum. Koy, yapamıyorum. Sinir oluyorum. Bazenleri donuyor. Tablet çok iyi değil. Şu anlık donmuyor değil mi? Ama kalkış yaparken işte bir anda donuyor. Neyse, videomuza göre dönelim. Kömürleri böyle birleştirdikten sonra buraya bir kat daha çıkacağız. Katımızı çıktıktan sonra buraya bir gözlemci alıp gözlemciye çocuk beni hasta edecek. Gerçekten. Neyse, piston ya, gözlemcimizi kattıktan sonra pistonu da buraya katıyoruz. Buraya böyle yaptıktan sonra pistonu bir pistonu buraya da koyduktan sonra yapışkan pistonu üstünü bir silemle kapatıyoruz. Bir silem daha çıktıktan sonra arkadaşlar gözlemcilerimizi yerleştirmeye başlayacağız. Şöyle hoppalix hoppalix. Ay yanlış yaptım, hoppalix. Hoppalix yanlış. Bak sıkıntı çekiyorum burada. Burada sıkıntı çekiyorum. Sıkıntı çekmiyorum. Sinir olmuyor. Bak. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Evet arkadaşlar, gözlemcilerimizi üste koyduktan sonra buraya yapışkan pistonlarımızı koymaya başlıyoruz. Yapışkan piston. Yanlış koydum. Alta doğru pistonlarımızı koyduktan sonra Ve pistonlarımızı koyduktan sonra üste çıkacağız. Üste çıktıktan sonra buraya bir kırmızı beton, bir de böyle bir beton alalım. Aşağı iniyoruz. Ve çakmağımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, üç, iki, bir. Abone olmayı unutmayınız. Basıyorum. Gitti. Uçağımız geliyor, çalıştı. Lan. Evet arkadaşlar, çalıştı. Çalıştı, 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 çalıştı. Çalıştı. Oyun bug'ı oldu bir anda. Normalde ben doğru yapmıştım. Oyun bug'ı oldu. Evet, uçağımız bitti.